Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yani yasaklanmış icatları test edeceğiz. Mesela bu koltuk dünyanın en kötü koltuğu. Niye biliyor musunuz? Böyle gıcırdıyor ya, alttaki komşu sizin yani gebertir. Mesela bu koltuğa böyle oturdunuz. Çocuk mesela, bir tane çocuk böyle geri yapıp aniden düşebilir. Bir de ağırlık varsa burada böyle gibi ağırlık varsa olur yani. Şimdi bu yastık. Şimdi çocuk o yastığa binip böyle. Bak mesela şöyle yastık duruyor. Çocuk öyle yastık duruyor arkadaşlar. Sonra böyle giderek yuvarlamak istemiş kendini, düşerek maalesef bacağı kırılmış olabilir. O yüzden yani şimdi de mesela neydi lan? Nerede? Nerede? Kameraman sana soruyorum. Nerede Allah aşkına? Arkadaşlar nerede?